Merhaba arkadaşlar. Bugün Paz Sokağı çocuklarının değerlendirme videosunu çekiyoruz. Macar yazar Frans Moller'ın Paz Sokağı Çocukları isimli romanı. Çevirmeni Tarık Demirkan Yapı Kredi yayınlarının 62. baskısı elimizde. Baba. İki, efendim. Sen devam et. Ben soru doldurup geleceğim. Tamam ben teknik kısımları halledeyim. 235 sayfalık bir kitabımız mevcut. Ön kapakta gerçek bir heykel çalışmasının görseli, Arka kapakta da yazarımız ve kitap hakkında bir kısa bir yazı mevcut. Kitabımız 1944 yılında ilk defa Milli Eğitim Bakanlığı tarafından okunması gereken kitaplar listesine alınarak Necmi Seran tarafından Türkçeleştiriliyor. 2009 yılında da Yapı Kredi Yayınları tarafından sahipleniliyor ve Tarık Demirkan tarafından o zamandan bu yana basım ve yayımı gerçekleştiriliyor pardon Tarık Demirkan tarafına çevrilip basımı ve yayımını gerçekleştiriliyor. Kitap bazı Avrupa ülkelerinde zorunlu okunması gereken kitaplar listesine alınmış. Orijinal ismi Epal Utsayfı yok. Macar dilinde bir, e, orijinal orijinali Macarca olan bir kitap. Macarca'nın, orijinalinin Macarca olmasından dolayı da yazılış ve okunuşlarda farklar olduğundan dolayı bir sayfa verilmiş isimlerin okunuşları. Keşke diğer kitaplarda da bulunsa dediğimiz bir özellik. Kitabın ilk baskısı 2009 yılının Şubat'ın gerçekleştirilmiş. 2023'ün Kasım'ında da 62. baskıya ulaşmış. <laughs> Arka kapakta kısa bir yazı mevcut. Nemeçek, Buka ve Pay Sokağı'nın öbür çocukları 1907 yılında Budapest'lerin yoksul Yosef Varoş semtinde, semtinden yola çıktılar artık bütün dünyada tanınıyorlar. Bugüne kadar her yaştan milyonlarca insan onların dokunaklı hikayesini okudu. Tıpkı bu peşteli çocuklar gibi onlar da bu karın cesaretine hayran oldu. Neme çekin ürkek ama kararlı kahramanlığı karşısında gözyaşlarını tutamadı. Şimdi artık pay sokağı çocuklarının arsasında kocaman çok katlı evler var. Ama ne gam. Dünyanın bütün çocukları pa sokağındandır. Burada kitabın ön kapağını süsleyen kapak resminin biraz daha büyük bir görseli sunulmuş. Bu gerçek bir heykel çalışması. Peter, Peter Sayan, Sayan Ziyansi Yi Tam okuyamadım su ismini. Tarafından yapılmış. Kitaptaki bir e, bölümü anlatıyor. Şurada pastor kardeşlerin Sokağa sokağa çocuklara bilye oynarken gelip onları izlemesi ve sonunda da Einstadt dedikleri bir alıkoyma, el koyma olayı gerçekleştirip onların bilyelerine el koymaları, koydukları anı gösteren bir heykel çalışması mevcut. Yazarın anısına, Macar edebiyatına olan katkısı anısına bir heykel gerçek bir heykel çalışması eklenmiş. Bu da peşte de sokaklara. Kitapta iki çocuk grubu mevcut. Kızıl Gömlekler ve par çocukları. Her iki grupta da arkadaşlık, dostluk, birliktelik, gruba ait olma, sadakat en yüksek seviyede yaşanıyor. Aynı zamanda yine en yüksek seviyede ciddiyet, disiplin, soğukkanlılık, sağlam bir duruş, karakterli bir duruş sergileme davranışları sergileyen bir çocuk, iki çocuk grubu mevcut kendi içlerinde bir rütbe sistemleri var. Her bir grubun bir lideri ve binbaşılar, yüzbaşılar şeklinde. Er. Evet, erler şeklinde bir rütbe sistemi icat etmişler kendilerine, uyguluyorlar diyelim daha doğrusu. Bir arsa bir oyun alanı boş bir arsa üzerinden iki grubun mücadelesi anlatılıyor. Ama tabii olay sadece bir toprak parçası değil. O toprak parçasının temsil ettikleri, o toprak parçasının bu çocukların dünyasında uyandırdığı hissiyatlar yansıtılıyor kitapta. Oğlum senin yorumun nedir kitabımız hakkında? Ben çok sevdiğim kitabı Sarı Hiç Sıkmada Son bölümünde bile üzüldüm. Ah. Evet son bölümü özellikle insanın <laughs> içine yumruk gibi oturmuştu. Okurken. Bazı yani. yerlerinde komikti bazı yerlerinde üzülüyordum. Evet. 235 sayfalık bir kitabımız. Güzel bir dille yazılmış. Kendinizi pay sokağı çocukların mücadelesini yukarıdan üçüncü bir gözle izleyen birisi değil de, onların arasında bu mücadelenin içinde olan bir kişi gibi hissederek okuyorsunuz. Çevirmenimiz zaten e, Macaristan'da zaman hayatının bir kısmını Macaristan'da geçirmiş. Yanlış hatırlamıyorsam hala da orada yaşadığı belirtiliyordu. Çok sayıda da kitap çevirmiş bu konuda. Ee, güzel bir üslup tutturmuş. Tarık Demirkan, gazeteci, yazar, çevirmen. Çocuklar için masallar, büyükler için meseller yazdı. Yazılanları Türkçe'ye çevirdi. Bu da Peşte Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünü bitirdi. Dünya Ekonomisi Bölümünde doktora sun doktorasını yaptı. Televizyonculuk, radyoculuk, gazetecilik yaptı. Bugün bu da Peşte'de yaşıyor. Serbest gazetecilik yapıyor. BBC Radyo Türkçe yayınlarına ve bir CNN Türkiye yaşadığı bölgeden haberler aktarıyor. Bir Macar radyosunda Orient Express adıyla Doğu Batı kültürel ilişkisini ele alan ve Türk müziğini tanıtan bir program hazırlayıp sunuyor kendisi şu anda şeklinde bir bilgi vermiş kitap. Evet, çok değerli bir kitap gerçekten. Her ne kadar çocuk kitabı gibi bir ima yaratsa da aslında her zaman, her yaş grubu, her yer için daha doğrusu şöyle diyelim. Kitaptaki isimleri değiştirseniz her yaş grubunda, her yerde, her zaman aralığında geçerli bir hikaye kurgusuna sahip. Yani 7'den 70'e dediğimiz gibi bir şey oluyor. Yani, yani çocukların dünyasını da anlatıyor bir yandan. Bir yandan da bugün yetişkinlerin dünyasındaki mücadeleleri de yansıtıyor hikayenin içinde. Ne diyelim, zamandan ve mekandan bağımsız bir olay kurgusu var kitapta diyelim. E, temsil edilen değerler zamandan ve mekandan bağımsız. O yüzden kitap e, Macar Edebiyatı'ndan çıkıp Dünya Edebiyatı'nın klasikleri arasına girebilmiş diyelim. Şimdi bir bölüm okuyalım bakalım. Evet. Tamam şurayı okuyalım. Her şeyden önce şunu öğrenmek istiyorum. Bu derneği kim kurdu? Ben her zaman size söylemiyor muyum? Bu okulda hiçbir cemiyete, derneğe izin yok diye. Kaç defa söyledim size? Sessizlik meydan, sessizlik devam ediyordu. Mırıltı gibi bir ses yükseldi sonra. Weiss, öğretmen kızgın bakışlarını Weiss'e çevirdi. Weiss, sen kendin söylesen olmaz mı? Weiss'in sesi incecikti. Olur tabii öğretmenim. Peki o zaman neden söylemiyorsun? Zavallı Weiss'in verecek cevabı yoktu tabii. Rat öğretmen bir püro yaktı. Dumanını havaya doğru üfledi. Peki o zaman sırayla gidelim dedi. Önce söyle bakalım bu macun hikayesi nedir? Cevap yerine Veys cebinden kocaman bir topak macun çıkardı. Masaya bıraktı. Bir süre baktı. Sonra da ancak duyulabilecek kadar alçak bir sesle mırıldandı. İşte macun bu. Peki ama bu ne? Bu biliyorsunuz bir tür yapıştırıcı. Camcılar pencereye yeni taktıkları Yeni cam taktıkları zaman bu macunu camın kenarına sürüyorlar. Sonra da gidip biz tırnaklarımızı oradan çıkarıyoruz. Macun ne demek biliyorum elbet dedi öğretmen kızgınlıkla. Ama sizden arıyor, ne arıyor? Bunları sen mi topladın? Hayır efendim dedi Weiss. Bu bütün derneğin macunu. Ne demek o? Weiss cesaretlenmeye başlamıştı. Bunu dernek üyeleri birlikte topladılar. Genel kuru ...bana emanet etti, muhafaza etmem için. Daha önce... ...daha önce Kolnay muhafaza ediyordu. Çünkü mali sorumluluğumuz oydu. Ama macun ondayken hep kuruyordu. Çünkü o hiç çiğnemiyordu. Peki bunu çiğnemek de mi lazım? Dedi öğretmen, iğrenme dolu bir ifadeyle. Evet, çiğnemezseniz kurur. O zaman da bir daha esnek olmaz, bir değeri kalmaz. Yani elinizle şekil veremezseniz. O yüzden ben her gün çiğniyorum. Peki ama neden tam da sen... Çünkü tüzük öyle diyor. Tüzüğümüze göre başkan her gün günde en az bir defa macunu çiğnemek zorunda. Çünkü çiğnemezse macun kuruyor. Konuşmasının tam bu noktasına Veys ağlamaya başladı. Göz yaşları arasında burnunu çeke çeke. Şimdi ben başkanım, başkanlık sırası ben de öğretmenim dedi. Durum çok ciddiydi. Öğretmen kaşlarını çatarak herkesi bir daha süzdü. Bu kadar çok macun nereden topladınız? Sessizlik devam ediyordu. Öğretmen kolnaya döndü. ''Kolnay, nereden topladınız bunları?'' Kolnay kekeleyerek bildiği her şeyi sıralamaya başladı. Samimi itirafının durumu kolaylaştıracağını umuyor olmalıydı. Öğretmenim aşağı yukarı bir aydır birikti bu. Ben bir hafta kadar çiğnedim ama o zaman daha azdı. İlk parti macunu veis getirdi. Zaten dernek de ilk o macundan sonra kuruldu. Babası onu kapalı bir faytonla bir yere götürmüş. Faytonun camının kenarında macun varmış. O da oradan tırnağıyla sökmüş. O zaman tırnağı kan içindeydi. Sonra sonra bir gün okulda müzik salonunun camı kırıldı. Ben bütün öğleden sonra burada bekledim. Camcı saat 5'e doğru geldi. Camı takarken ben camcıdan bana biraz macun vermesini istedim ama o bana cevap bile vermedi. Veremezdi. Çünkü ağzı burnu macun doluydu. Evet. Eskiden camların montajında kullanılan cam macunu için ne kadar ciddiyetle çalıştıklarını anlatan bir bölüm. Bir de kitabın sonundan. Şimdi artık silikon şeyler kullanılıyor, malzemeler kullanılıyor. Eskisi gibi macun kullanılmıyor çağ. Bir de kitabın sonundan bir bölüm okuyalım. Evet. <laughs> Tam o sırada gözleri tesadüfen barakaya kaydı. İçeride duvara dayalı garip bir takım cihazlar gördü. Orada kırmızı beyaz yuvarlak bir metal levha duruyordu. Tren geçitlerinde istasyonda yol veren istasyon çalışanlarının tren giderken tuttukları levhaya benziyordu. Ayrıca üç ayaklı bir sehpa üzerinde duran üstünde bakır borular Metal kollar olan bir şey daha vardı. Bu ne? Yano kulübeye doğru baktı. Ha o mu? Mühendisin. Ne mühendisi? Anlamadım. İnşaat mühendisi bre. Buka'nın kalbi çılgınca bir tempoyla çarpmaya başladı. İnşaat mühendisi mi? Ne yapmak istiyor burada? Yano pipasından bir nefes çekti. İnşaat yapacak. Burada mı? Evet ya pazartesi geliyorlar. Ameleler. Arsada. ''Yapacaklar bir bina, yapacaklar bir temel.'' ''Ne?'' diye haykırdı Buka. ''Buraya bina mı inşa edecekler?'' ''Ev yapacaklar.'' dedi Yano monoton bir sesle. ''Kocaman, üç katlı. Arsanın sahibi kimse o yapacak.'' Ve ardından kulübesine girdi. Dünya Buka'nın etrafında fırıl fırıl dönmeye başlamıştı. Artık gözyaşların tutmasının bir anlamı yoktu. Acele acele dışarı yürüdü. Sonra kapıya doğru koşmaya başladı kaçıyordu. Buradan, kendilerine ihanet eden bu toprak parçasından kaçıyordu. Baş sokağa çocukların üstüne titredikleri, o kadar acıyla korudukları, kahramanca savundukları bu toprak parçası, şimdi içinde evler olan kışta gibi bir binaya dolacak. Kışta gibi bir binayla dolacaktı. Hem de sonsuza kadar. Kapıya ulaşınca dönüp bir kere daha geriye baktı. Bir daha dönmemek üzere vatanını terk eder gibiydi. Bu düşünceyle birlikte yüreğini dağlayan bir acı duydu. Ama bu acının içine bir nebze tesellinin de karıştığını hissetti. Zavallı Nemeçek, madem macun derneğinin kendisini affettiğini bildirmek için eve gelen çocukları görmek kısmet olmamıştı. Hiç olmazsa uğruna öldüğü vatanın elinden alındığını da görmeden kapatmıştı gözlerini. Ertesi gün bütün sınıf derin bir sessizlik içinde sıralarında otururken ağır ve ciddi adımlarla kürsüye çıkan Ratz öğretmen, törensel ve duygulu bir sesle konuşarak Erno Nemeçek'i andı. Bütün sınıfın siyah ya da en azından koyu renk elbiseler giyerek ertesi gün saat 3'te Rakos, Rakos Şokağın, Sokağı'nda olmasını da tembihledi. Janos Buka gözlerini sıraya dikmiş düşünüyordu. Basit çocuk ruhunda derinden derine bir şeyler değişiyordu. Hayata dair Hani içinde hepimizin bazen kederli, bazen neşeli köleler olduğumuz hayata dair bazı gerçekleri kavramaya başladığını hissediyordu. Evet, kitap gerçekten değerli bir kitap. Zamandan, mekandan bağımsız olarak bir olay kurgusuna sahip. Her yaş grubu, her zaman, her ortam için okunabilecek e, bir kurgu, kurguya sahip ve yüksek değerleri anlatan, her insanın sahip olması gereken yüksek değerler anlatan bir kitap. Bugünün yetişkinlerinin, modern dünyanın yetişkinlerinin bile sergilemekten çekindiği e, ya da sergilemeye beceremediği, aciz kaldığı yüksek değerleri İki grup karşıt çocuğun göstermesini, yaşatmasını, bunlar için mücadele etmesini, fedakarlıklarını anlatan güzel bir eser. Biz kütüphanemizde buna yer verdiğimiz için son derece mutluyuz. Bu kitabı seçmiş olma becerisini gösterebildiğimiz için de şansına sahip olabildiğimiz için de son derece mutluyuz rafımızda değerli bir yeri olacak. Oğlum son defa söyleyeceğim bir şey var mı? Ne Evet. Okumasını öneririz, okunmasını öneririz. Okuyacak olanlara da iyi okumalar dileyelim. Hoşçakalın.